Korkma diyerek başladı Mehmet Akif sözlerine. Yurdunu alçaklara uğratma sakın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın.
Yüz yıl önce yandı bu sönmeyen meşale. Çok teşekkür borçluyuz Gazi Mustafa Kemal'e.
Uğratırma alçakları yurduna, taşı ağır merminin sırtında. Seyit Onbaşı'yı hatırla, uğrattı zalim bozguna.
Öbür yanda Kafkaslar'da Ruslar etrafı sardı. Fatma Seher derler ona, bir destan da o yazdı.
Fransa yoktur geçit, Antep'te düştü şehir. Sanma ki seni unuttuk, Şahin Bey gibi var mı yiğit?
Yörük Ali derler, Malgaç'ta destan yazdı. Bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı.
yirmi üç Nisan, yurdunu koruyan, yılını kuran sen çocuğum.
Egemenlik bu milletin alnında bir yazıdır. Değil bir yüzyıl, bin yıllarca anılır.
Yüz yıl geçti aradan, verilmedi bu vatan. Tekrar gerek duyarsan kudret damarında akan kan.
üç Nisan, küçüksün bugün, yarın büyürsün. Her işte üstün, sen ol çocuk.
Bayrağım marşım meclisimle, egemenlik büyük güç. Size sonsuz minnettarız, hakkınızı ödemek çok güç.
Çalışıp öğren, her şeyi bilen, yurduma güven, sen o çocuğum.
Daha niceleri var, sanırsın tarlada ekin, kiminin adı Tarhan Rehime, öbürünün Fethi Sekin.
Ama o günler zor ve acı, kolay geçmeyecek bu sancı. Cepheye mermi taşır, Kastamonulu Şerife bacı.
Bugün durum değil, farklı sanma. Düşman az kaldı. Hem dışarıdan hem içeriden. Zaman zaman yurdu sardı.
Sanırsın ellerin bağlı, ayaklarına vuruldu zincir. Yetişir o an imdadına, Yiğit Ömer Halis Demir.
Kıymetini kim bilmez, esir güzel vatanın, ruhuna leke gelmez bu toprakta yatanın.
Ne sandın? Aydın yalnız mı kaldı? Çete Ayşe silahını aldı, düşmanın yüreğine derin bir korku saldı.
Meydan meydan gezip hem konuşup hem yazıp milli ruhu şahlandıran kadın. Unutulur mu Halide Edip?
Zalim düşman bırakır mı içlerinde nefret ve kin? Sizi getirir mi İzmir'den gazeteci Hasan Tahsin?
Tüm yurtta başladı mücadele, toprağını vermez kimseye. Ege'de kuşandı silahını, kahraman gövdesi makbule.
Ey zalim düşman! Milletime dokunma! Defolun dedi yurdumdan, Maraşlı Sütçü İmam.
Türkiye konuklarla, kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese mutlu, kutlu olsun.